Bugün birlikte IKEA gezeceğiz. Bulaşık süngerleri ve karıştırma kabı çeyizin zaten olmazsa olmazlarından sanırım hepimiz aldık. Un eleği ve rendenin çeliği inanılmaz kaliteliydi. Bu kadar kaliteli olmasını beklemiyordum açıkçası. Burada sevgilimin yaptığı şovu izliyoruz. Teşekkürler aşkım. Ve çok tatlı peçeteler gelmişti. Mandallar, çırpma telleri. Bunlar zaten hepimizin aldığı şeyler sanırım. Yine her yerde yeni yıl konseptleri vardı. Mumlar da yeni gelmişti galiba. Daha önce hiç görmedim çünkü. 10 tane askı 54 liraydı. Pek ucuz değil. Mikrodalganız varsa kesinlikle mikrodalga kapağı almalısınız. İnanılmaz faydalı bir şey. Bu bıçaklar da şef bıçağıydı, kocamanlardı. Bu çatal kaşık bıçak setini çok beğendim ama neyle kombinleyeceğimi bilemediğim için tercih etmedim. Tekrar tekrar kullanabilmek için bu kilitli plastik poşetler oldukça iyi. Burada boyutlarını görüyorsunuz zaten. Bu gold tepsilerden daha önce almıştım. Bu peçetelere bayıldım. Çok tatlılar. Kar küresi de çok tatlıydı ve küçük bir alışveriş yaptım. Bu